Gemina Kütüphane. Bir Üstadın Doğuşu. Yazan Andre Maurois. Seslendiren Fatma Turgay. Yayına hazırlayan Serkan Karakoç.
Ressam Pierre Duş, eczacı çömleğindeki çiçeklerle tabakta patlıcanları tasvir eden bir natürmortu bitirmek üzereyken, romancı Paul-Émile Glass atölyeye girdi. Glass, çalışan dostunu bir iki dakika seyrettikten sonra kestirip attı. Olmadı. Öteki şaşırarak başını kaldırdı ve resimdeki patlıcanın parlatılmasını yarım bıraktı. Glass sesini yükselterek bir kez daha, "Olmadı," dedi. "Olmadı. Hiçbir zaman bu işi beceremeyeceksin. Mesleğinin ehlisin, yeteneklisin, dürüstsün ama resmin yavan cancağızım. Göze çarpmıyor, haykırmıyor. Beş bin tabloluk bir salonda uykulu ziyaretçiyi seninkiler önünde durduracak hiçbir şey yok. Yok Pierre Duş, hiçbir zaman başarılı olamayacaksın. Yazık doğrusu." Saf Duş içini çekti. "Niçin? Ne görüyorsam onu yapıyorum. Daha fazlasını da istediğim yok," dedi. "İstemelisin dostum. Bir karın, üç çocuğun var. Sütün litresi on sekiz kuruş. Yumurtanın tanesi ise bir frank. Alıcıların sayısından fazla tablo ve resimden anlayandan çok ahmak var. Peki ama hal böyleyken tanınmayanlar kalabalığından sıyrılmanın çaresi sence ne Pierre Duş? Çalışmak mı? Şakayı bırak. Tek çaresi ahmakları uyandırmak, heybetli işler becermektir. Kuzey Kutbu'nda resim yapacağını ilan et. Mısır kralı kıyafetinde dolaş. Bir okul kur. Sözlerine dinamik çıkarımlarmış gibi bilgince sözcükler kat, beyannameler kaleme al. Hareketi ya da sessizliği, akı ya da karayı, daireyi veya dört köşeyi inkar et. Kırmızı ile sarıdan başka renk kabul etmeyen neo-Homerik resmi, silindir biçimi, sekiz yüzeyli, dört boyutlu resmi icat et.
O sırada acayip ve tatlı bir koku, Madame Kosneska'nın geldiğini haber verdi. Bu Pierre Duş'un zarafetine hayran olduğu güzel bir Polonyalı kadındı. Üç yaşında çocukların şaheserlerini büyük masraflarla basan, pahalı dergilere abone olan kadın, orada Duş'un adı geçmediği için onun sanatını küçümsüyordu. Bir sedire uzanarak şövalyedeki natürmorta baktı ve sarı saçlarını salladı. Düş kırıklığına uğramışçasına biraz gülümsedi. Sonra baygın ve edalı sesiyle, "Dün siyahi sanatının parlak dönemine ilişkin bir sergiye gittim. Ah, o ne incelik, o ne ustalık, ne güç o," dedi. Ressam ona göstermek üzere beğendiği bir portreyi çevirdi. Kadın kısaca baktıktan sonra dudaklarının ucuyla "Hoş," dedi ve baygın, edalı kokusuyla birlikte çıkıp gitti. Pierre Duş paletini bir köşeye attı ve kendini sedire bıraktı. Sigorta müfettişi, banka memuru ya da polis olacağım. Ressamlık mesleklerin en aşağılığı. Sersemlerin yakaladığı başarı sahtekarlara kısmet oluyor. Eleştirmenler ustalara değer verecek yerde barbarları teşvik ediyor. Bıktım artık, vazgeçiyorum, dedi. Paul Emil bu sözleri dinledikten sonra bir sigara yaktı ve uzun boylu düşündü. Sonra, "Snoblara, küstahlara, sahte sanatçılara hak ettikleri dersi vermek ister misin?" dedi. Büyük bir ciddiyetle ve sır verircesine, Kosneska ile benzer daha başka sanatseverlere on yıldan beri yeni bir tarz hazırladığını söyleyebilir misin? Saf Duş şaşkınlıkla, "Ben mi?" dedi. Dinle. Senin düşünsel çözümsel okulunu kurduğunu iki esaslı makaleyle dünyaya ilan edeceğim. Sana gelinceye kadar portreciler cahillik yüzünden insanın yüzünü incelerlerdi. Ne saçma şey. İnsanın asıl kimliği bizde uyandırdığı düşüncelerdir. Örneğin bir albayın portresi mavi ve yaldız zemin üzerine beş kocaman şerit, bir köşede bir at, öbür köşede nişanlar. Bir sanayicinin portresi ise bir fabrika bacası ve bir masa üzerinde kapalı bir yumruktur. Pierre Duş, dünyaya nasıl bir yenilik getirdiğini anlıyor musun? Bana bir ay içinde düşünsel çözümsel yirmi portre hazırlayabilir misin? Ressam acı acı gülümsedi. Bir saatte, dedi. İşin hazin tarafı şu ki, bu iş başarıya erişebilir Glass. O zaman deneyelim. Ama ben atıp tutmasını beceremem. O halde dostum, biri senden açıklama istedi mi, bir süre susar, sonra karşındakinin yüzüne piponun dumanını salıvererek, "Siz hiç nehir gördünüz mü?" dersin.
Peki ama ne demek bu? Hiçbir şey demek değil. Onun için pek güzel bulacaklar. Seni keşfedip iyice açıklasınlar, pohpohlasınlar. Sonra işin iç yüzünü anlatır, hallerine güleriz. İki ay sonra duş sergisinin hazırlıkları bir zafer havası içinde devam ediyordu. Baygın, edalı ve kokulu güzel Madame Kosneska yeni büyük adamının yanından ayrılmıyordu. Durmadan, ah o ne incelik, o ne ustalık, ne güç o, ne zeka, ne yenilik, bu şaşırtıcı birleşimleri nasıl başardınız dostum, diyordu. Ressamsa biraz durup piposunun dumanını salıveriyor ve hanımefendiciğim diyordu. Siz hiç nehir gördünüz mü? Bu cevap üzerine heyecanlanan Polonyalı kadının muhteşem dudakları baygın ve edalı bir biçimde oynuyor, büyük mutluluklar vaat ediyordu. Tavşan yakalı pardösüsüyle genç ve parlak eleştirmen Levi Kör bir topluluğun ortasında tartışıyordu. Çok güçlü diyordu, çok güçlü. Ben kendi hesabıma modele bakarak resim yapmaktan daha aşağılık bir şey olamayacağını her zaman tekrarlayıp dururum. Peki ama Duş, söyleyin bakalım, bu düşünce nereden geldi aklınıza? Yoksa benim yazılarımdan mı? Pierre Duş uzun bir süre durdu. Adamın burnuna büyük bir duman bulutu salıverdi, sonra "Siz hiç nehir gördünüz mü beyim?" dedi. Öteki, "Pek güzel" diye doğruladı. Pek güzel. O sırada ünlü tablo tüccarı atölyeyi devrettikten sonra ressamı kolundan tutup bir kenara çekti. "Duş, dostum," dedi. "Yaman adamsınız. Bunu sürdürebiliriz. Yaptıklarınızı bana ayırın. Size haber vereceğim güne kadar da tarzınızı değiştirmeyin. Sizden yılda elli tablo alırım. Oldu mu?" Duş adama baktı, karşılık vermeden esrarlı bir tavırla piposunu tüttürdü. Yavaş yavaş atölye boşaldı. Paul Emile Glaise gidip son ziyaretçinin ardından kapıyı kapadı. Merdivenlerde takdir mırıltılarının uzaklaştığı duyuldu. Sonra ressamla yalnız kalınca ellerini neşeyle ceplerine soktu ve müthiş bir kahkaha attı. Duş şaşkınlıkla ona baktı. "Ee, söyle bakalım dostum," dedi. "Nasıl ama? Herifleri kafese koyduk mu? Tavşan yakalı küçüğün dediklerini duydun mu? Ya güzel Polonyalı kadının ya durmadan ne yeni, ne yeni diye tekrarlayan o üç genç kızın sözlerini. Ah Pierre Duş, insanların ahmaklığının sonu olmadığını bilirdim ama bu defaki umutlarımı da aştı."
Romancı bir gülme krizine tutulmuştu. Ancak ressam kaşlarını çattı, öteki katıla katıla gülerken birdenbire "Budala!" dedi. Gles köpürdü. "Budala mı? Bu kadar büyük bir işi becerdikten sonra hala bana..." Ressam yirmi düşünsel çözümsel portreyi gözleriyle şöyle bir süzdü ve inancın verdiği güçle "Evet Gles," dedi. "Sen bir budalasın. Bu resimde bir şeyler var." Romancı sonsuz bir şaşkınlıkla dostuna baka kaldı. Bunun üzerine Pierre Duş bir süre durdu, piposundan büyük bir duman salıvererek "Sen hiç nehir gördün mü?" dedi.